Çocuk ve Biz programına yazmak için çocukvebiz@dosttv.com. Canlı yayında telefon bağlantısı için 0312 341 20 40. Kısa mesaj için Dost Çocuk yazıp boşluk bırakıp mesajınızı 3834'e gönderebilirsiniz. Twitter adresi için twitter.com/çocukvebiz.
Evet, tekrar birlikteyiz değerli dostlar. Programımız devam ediyor. Çocuk ve Biz programında harcama eğitimi ve çocuklara harçlık vermenin önemi üzerine duruyoruz. Birazdan sizlerden gelen telefonları alacağız. Şimdi sohbetimiz devam ediyor.
Evet.
Şimdi çocuklara harçlığı veriyoruz baba. Ama harçlığı verirken bir miktarını demiştiniz. Yani ne kadar olmalı, nasıl olmalı. Bir de bunu ödül ve ceza olarak kullanmak doğru mu? Yani sen şunu şu kadar yaptın, ben sana al 5 lira 10 lira veriyorum ya da 50 lira veriyorum ya da vermiyorum. Tam tersi ceza ya da ödül olarak vermek doğru mu?
Evet. Şimdi bazı anneler, babalar çocuklarına ceza veriyorlar. Zaten ceza konusu belli başlı ayrı bir konu. Bu ceza hakikaten nasıl olacak? Yani ceza demeye dilimiz varmıyor normalde. Ceza konusunu işlerken ödüllü daha çok konuşasımız geliyor ama illa da hapishaneler var. Ceza var. Olacak. Şimdi ne yapıyor? Kızdığından dolayı yarın senin harçlığını vermiyorum. Şimdi doğru mu bu? Yani normal bir akış var. Hayatı insanın devam ediyor. Peki vermediği zaman ne olacak? Çocuğun önceden görüşmüşüz, konuşmuşuz. Kendisini harçlığa göre ayarlamış çocuk.
Hı hı.
Ayarlamış. Alacağı bir şeyler var. Fakat o gün alamıyor. Başka bir zaman böyle bir daha. Bunun 5 defa zuhur ettiğini düşünelim. 5 defa zuhur etti. Böyle bir durum oldu.
Bu sefer çalabilir değil mi?
Tabii bu iş nereye varacak? Ondan sonra adam bir çocuğunun bir hareketi veya notu okuldan gelen bir habere göre uçtular anne baba. Birbirlerini kucaklayıp Allah bize nasıl böyle bir evlat verdi diye. Hani derler ya, sevinç anında bir şey vaat etmeyin. Çok sevindiğiniz zaman insanlara, çok sevindiğiniz zaman insanlara bir şey vaat etmeyin.
Ya da çok üzüldüğünüzde de kesmeyin.
Ha tabii. Onun için beraberce hopluyorlar. Baba coşuyor. Ben bunun harçlığını arttırıyorum diyor. Fazla arttırıyor. O zaman biz bir not edelim diye bir şey mi yapacağız inşallah?
Hı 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 hı.
Nasıl olacak o?
Evet. Şimdi Değerli dostlarımız, bundan sonra programımızda zaman zaman böyle not edinlerimiz olacak. Defterlerinizi hazırlarsanız siz de Çocuk ve Biz programı için böyle küçük ya da büyük bir defteriniz olur. Hani kısadan hisseder gibi programımızda konuştuklarımızdan bazı noktaları böyle not ederseniz güzel olur. Bazen hatta onlardan bir soru da gelebilir size, bilemiyorum. Şimdi değerli dostlar not edelim. İbrahim Hocam bakalım ne söyleyecek, onu not edelim, olur mu?
Evet, şimdi harçlık hiçbir zaman ceza ve ödül olarak kullanılmamalıdır.
Evet.
Harçlık hiçbir zaman ceza ve ödül olarak kullanılmamalıdır. Bunu unutmayalım şimdi. Hatta kompozisyon yazalım. Yani bu konuda kompozisyon yazalım.
Hı hı.
Harçlık hiçbir zaman ceza ve ödül olarak kullanılmamalıdır. Peki çocuğumuz başarılı bir durumda hiç mi ödül vermeyeceğiz? Başka ödül verebiliriz. Öpücük ne güne duruyor? Onu takdir edebiliriz. Yani sözlü ifade onu övebiliriz. Diye bir ceza olarak da hafif bir surat asabiliriz. Kızdığımızı belli edebiliriz. Bu şekilde de olabilir yani. Bunu yapabiliriz. Evet.
Evet. Demek ki not edin de harçlık hiçbir zaman ceza ve ödül olarak kullanılmamalıdır. Bunu anlamış olduk. Ve bazen de şöyle durumlar oluyor tabii baba. Mesela biz ne yapıyoruz? Mesela diyoruz ya, ceza ödülle paralel olmalı ya da bir davranışa paralel olarak yaptırım uygulanabilir şeklinde bir söz var ya.
Evet.
Mesela çocuğumuz işte harcamayla ilgili bir yanlış yaptı veya yapmaması gereken bir davranışı yaptı. Arkadaşlarına yedirdi, içirdi, gereksiz yere ikram şeklinde değil de savurganlık gösterdi. Ona o yaptığı davranışın cinsinden harçlığını kesmek şeklinde bir yaptırımımız olsa yanlış mı olur?
Harçlığını kesmiyoruz. O zaman biraz önceki yazdığımız, not ettirdiğimiz cümleye aykırı olur.
Hiçbir zaman kesmeyelim mi? Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun çocuk eğer bir yanlış yaptıysa bu yanlışın altındaki sebepleri arayacağız ya prensip olarak. Gerekirse konuşacağız, aile toplantısında konuşacağız, özel konuşacağız, sebebi yakalamaya çalışacağız. Mesela çocuk neden fazla harcayabilir? Bazen arkadaş kazanamadığı için onlara bir şeyler ikram eder.
Hı hı.
Dolayısıyla Bunun altında da bir şey yatar. Arkadaşsızlık yatabilir. Ha, o zaman başka bir problem var demektir. Mesele harçlık meselesi değildir. O problemin üzerine eğildiğimiz zaman onu düzeltmek mümkündür.
Evet.
Ben şimdi bakalım, bir ödül vaat etmeyeceğim bu sefer.
Telefon numaralarımızı ben hatırlatayım baba. Hı hı.
Not eden kardeşlerimizden varsa bizi arayabilirler. Bakalım bu not ettirdiğimiz cümleyi bize ikram etsinler.
Evet, peki.
Tekrar izleyicimize hatırlatsınlar.
0312 alan koduyla 341 20 40 nolu telefonlardan değerli dostlar, eğer bizlere ulaşırsanız hem görüşlerinizi almış oluruz hem de sorularınız varsa sorularınızı almış oluruz efendim. Evet. Peki çocuğun harcamasına müdahale etmek doğru mu baba?
Çocuğun, şimdi para kimin? Para çocuğun. Cebimdeki benim parayı nasıl harcayacağımı benim bu yaştaki başkaları karar verebilir mi?
Hı hı.
Veremez.
Hı hı.
Neden? Para benim çünkü. Ben kazandım. Öyleyse o harçlığı da çocuk kazandı.
Peki mesela şöyle bir şey var yalnız. Biz çocuğumuza cep telefonu almak istemiyoruz. Yaşı itibariyle uygun görmüyoruz. 12 yaşında çocuğumuz. Ama dedesi verdi, amcası verdi ve çocuk parasını biriktirdi ve cep telefonu alacak paraya sahip oldu.
Evet.
Karışmayacak mıyız?
Biz o zaman karışacağız. O bizim o
Yani o da harçlığıyla yaptı ve karışmayın diyor bana.
cep telefonu konusu ayrı.
Hı hı. Ama kendisine bir şey alacak neticede.
Tamam. Şimdi alacağı o zaman karışmamız önceki görüşmelerimiz, konuşmalarımız ve vardığımız kararlarla ilgili. Çocuk kendisine iyi bir ayakkabı almak istiyor. Karışmayacağız.
Hı hı.
Peki cep telefonu da ona benzer bir durum değil mi? Orada sınırı delmeye çalışıyorsa orada dur diyeceğiz. Biz konuştuk ki 8. sınıfı bitireceksin. Ondan sonra alacağız. Ne derece geçerli, ne derece uygulanıyor konusu ayrı. Ama prensip kararı aldık. Biz esasında çocuklarımıza parayı verirken normalde amcası, dayısı, dedesi verdi ayrı.
Hı hı.
Ben de verebilirim. Diyelim ki babanın maddi durumu kötü değil ki.
Hı hı.
Fazla para verebilir. Fazla para olduğu halde neden verdirmiyoruz biz? Bu sorunun cevabını verelim.
Evet. Peki telefonumuz varmış. Efendim hoş geldiniz.
Alo.
Ay, buyurun.
Alo.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Kolay gelsin.
Sağ olun Hülya Hanım. İyiyiz. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Biz de iyiyiz. Çocukları okula bıraktım geldim. Hemen radyoyu açıyorum böyle programınızı kaçırmamak için.
Ne güzel.
Yani çok gerçekten istifade ediyoruz yayınlarınızdan, programınızdan. Yani hocamız sağ olsun bize çok güzel şeyler veriyor. Çok güzel <laughs> istifade ediyoruz. Allah sizden razı olsun.
Bu arada 20. yılınızı da geç oldu ama kutlarız inşallah.
Olsun. Allah razı olsun.
<laughs> Tamam.
Sağ olun. Hı hı.
Şimdi bu tam ben radyoyu açtım. Harçlık hiçbir zaman ceza veya ödül olarak kullanılmamalıdır şeklinde bir ifadede bulunuldu.
Hı hı. Hı hı.
Doğru mu?
Evet.
Heh.
Evet, doğruydu.
Şimdi hocamıza benim birkaç bir yani şikayet mi artık çocuklarımla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum ama şimdi benim çocuklarım biri 9 yaşında, bir tanesi de 1.
Hı.
sınıfa gidiyor. 7 yaşına yaklaştı. Baba onları hep harçlıkla tatmin ediyor. İşte hadi oğlum diyor kavga ettikleri zaman veya ben kızdığım zaman hadi para vereyim bakkala gidin şunu alın. Ya da para vereyim kantinden okuldan şunları alın falan.
Hı.
Ben de kızıyorum. Çok sağlıksız şeyler satılıyor maalesef okulda, kantinlerde falan. Aldıkları şeyler de zaten çok çok sağlıksız bu boyalı şeyler, boyalı şekerler falan. Ya diyorum bunları harçlıkla tatmin etme. O şekilde bunları kendine çekeceksen, yani sevgini bu şekilde kazandıracaksan hiçbir anlamı yok diyorum eşime ama laf dinletemiyorum hocam. Yani onlar da hırçınlaşıyor tabii. Şimdi paranın pazarlığını yapıyorlar. Dün babam bana işte 5 lira vermişti.
Hı.
Anne onu hep harcayacağım, hepsini harcayacağım. Çünkü ben babamdan izin aldım. Ama benden izin almadın diyorum. Ben izin vermiyorum diyorum.
Hülya Hanım, peki çocukların harçlık konusunda bir düzeniniz var mı? Kumbaraları var mı mesela evde?
Kumbaraları var.
Var.
Kumbaraları var. İşte bazen lazım olduğu zaman alıyorlar, kullanıyorlar falan.
Hı hı.
Yani alın kumbaranızı atın oğlum falan diyor fakat babası fakat bunlar hemen o anda harcıyorlar. Oğlum diyorum bakın birikim yapın biraz diyorum. Size yani önemli bir şey lazım olduğu zaman ya da işte okul ihtiyacınız falan lazım olunca bizim paramız olmazsa sizden alırız falan o şekilde telkinde bulunuyorum. Parasız olacağımız günleri de düşünün diyorum. Her zaman para olmaz diyorum. Fakat çocuklar anlamıyor hocam yani. Nasıl ben bunun önüne geçebilirim? Nasıl engel olabilirim?
Baba her zaman böyle kafasına göre rastgele mi veriyor onlara harçlığı?
Yani sabah mesela işe gitmeden önce alın oğlum size harçlık diyor. Yani bunlar da artık alıştılar. Baba vermese bile bunlar istiyor. Baba da tabii karşı koymuyor. Her seferinde aynı sorunu yaşıyoruz. Ben de yani şimdiden bu şekilde alıştırırsan diyorum, ileride ben zorlanacağım diyorum yani.
Evet, peki.
Çok sıkıntı çekiyorum bu konuda hocam.
Anladık. Hı hı.
Yani şey yapıyorlar, böyle bir de pazarlığını yapıyorlar paranın. İşte babam bu kadar vermişti, sen bize niye vermiyorsun, niye harcatmıyorsun bize falan. Ve sağlıksız şeyler alıyorlar, sağlıksız beslenip.
Evet. Peki Hülya Hanım, keşke eşiniz de bu programı dinleme imkanı olsa, tekrarını ya da internetten olan harçlık eğitimiyle ilgili babalarımızın da bu konuda eğitime gerçekten ihtiyacı var. Bir bakış açısı geliştirmelerine ihtiyaç var. Size hayırlı günler diliyorum.
Anladım.
Çocuklarınıza sevgiler gönderiyorum.
Tamam.
Konuşalım inşallah.
Anladım hocam. Hocam bir de konuyla fazla ilgisi olmayabilir ama çok kavga ediyorlar.
Hı hı. Hı.
Çok birbirlerine giriyorlar. Yaş farkı çok az aralarında. 2 yaş bile yok.
Aşırı derecede böyle evde birbirlerini yiyorlar.
Evet, peki.
Ders çalışmalarına bile engel oluyor bu kavgaları. Yani bu konuda ne yapabilirim?
Evet, tamam.
Ben de çok geriliyorum, strese giriyorum artık, sinirleniyorum.
Sorun.
Bazen hatta terlik geliyor falan <laughs> diyorum böyle. Yani vurduğum zamanlarda oluyor. Aslında yanlış bir şey ama çok şey oluyorum, geriliyorum artık.
Hülya Hanım, şöyle bir şey yapamıyor musunuz? Mesela böyle kavga ediyorlar ya, o kavga sırasında böyle olayın biraz dışına çıkıp bunu bir tiyatro gibi görüp oyuna döndürme imkanınız olmuyor mu? Şöyle hafif dışarıya çıkıp, yani o olayın içinden dışarıya çıkıp böyle bir komik yanını bulup çocukları da dikkatini dağıtıp yapamıyor musunuz bu tür şeyleri hiç?
Ya onu da yani çok denedim sayılmaz. Fazla şey olduğum için, sinirlendiğim için biraz da yapı itibarıyla sinirli bir insanım.
Tepkiselsiniz herhalde. Hemen böyle alevleniyor musunuz biraz?
Evet, hemen hemen yani çok böyle hemen parlayıveriyorum yani tabiri caizse.
Hı hı, hı hı. Evet. Peki konuşalım. Allah'a emanet olun.
Tamam.
Sevgiler gönderiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum size.
Hoşça kalın.
Kolay gelsin.
Evet, evet.
Ben de size konuşacaktım onu. Hülya Hanım tam benim hislerime tercüman oldu. Şimdi çocuklarda şöyle bir durum da var baba. Mesela baba anne çok böyle hassas oluyor. İşte asitli içecekler çocuklarımıza içirmeyelim. Gıda boyası konmuş yiyecekler çocuklarımıza yedirmeyelim. İşte şeyde kaynamış, kızarmış yağlarda kızarmış işte patates türü cipsler var ya, onlardan kullanmayalım diye ailenin böyle prensibi var. Ama çocuk gelmiş 9 yaşına ve diyor ki benim harçlığıma karışma, ben istediğim şekilde harcayacağım. Hülya Hanım da onlardan bir tanesi. Benim harçlığıma karışma diyor. Siz de demin dediniz ya çocuğun harçlığına müdahale etmeyelim diye. Şimdi nasıl yapacağız o zaman? Çocuk almak istiyor. Hiç hoşlanmadığımız şeyleri almak istiyor. Bir, burada ne yapacağız? İki, bu tür babaların böyle rastgele harçlık, çocukları işte sevindirmek için rastgele zamanlarda bir düzeni olmadan rastgele vermesine ne diyoruz?
Evet.
Ve kardeş kavgaları.
Şimdi bu tabii konu o kadar dallandı ki karı koca ilişkileriyle ilgili bir durum bu.
Evet. Hı hı.
Çocuk terbiyesinde anneler, babalar anlaşmalı. Çocuklara harçlık verirken hangi usulle verileceği konusunda karı koca birliği, beraberliği olmalı.
Evet.
Zaten şimdi babalar özellikle maddi durumları da iyi ise çok kolayına geliyor. Çocuklarla ilgilenmiş oluyorlar. Kendilerine göre çocuklarını kendilerine bağlıyorlar. Hele anneyle de bir zıtlaşma varsa, beyin annelerle zıtlaşması varsa çocukları yanına çekmek için annelerin de kendisine göre bazı böyle elinde silahları vardır. Bunu kullanıyorlar. Bu yanlış.
Her şeyden önce çocuklara çok kötülük ediyorlar. Ondan sonra çocuklara da kötülük, kendilerine de kötülük ediyorlar. Bol para bulan çocuklar doyumsuz olurlar. Tatminsiz olurlar. Tatminsiz olurlar. Ve her zaman çocukların bu kadar parayı bulma imkanı yoktur. Biz orta seviyede, sevad-ı azam dediğimiz orta seviyede yaşamaya alışmalıyız.
Evet.
Çocuklarımızı buna göre alıştırmalıyız.
Hı hı.
Şimdi zaten ne az ne çok diyoruz. Az verdiğimiz zaman ne olacak? Çocuğa harçlığı, çocukta eziklik meydana gelecektir. Çocuk eziklik duyacaktır.
Hı hı.
Ondan sonra yavaş yavaş para yetmediği zaman çalmaya başlayacaktır. İşte ödül ve ceza dediğimiz durum bu. Ödül verdiğimiz zaman normalin üzerine aşırmış oluyoruz biz harçlığı çocuğumuzun üzerine. Bu bizim çok zengin olan arkadaşlarımız toplumda diğer fakir fukarayı, orta halli insanları düşünmeliler. Onların çocuklarının, bunların kendi çocuklarının hayatlarına imrendiklerini hesaplamalılar. Cinayet bence, cinayet.
Hı hı.
O bakımdan şimdi ya Batı'da adamlar bunu daha güzel yapıyor. Yani fabrikatör yaz tatilinde lisedeki çocuğunu kendi iş yerinde çalıştırıyor.
Evet.
Maaş vererek çalıştırıyor, hayatı öğrensin diye. Şimdi bizimkiler bol bol tatil yapıyor. Yat gezileri vesaire. Ya senin çocuğun senin gibi para kazanabilecek mi? Hazıra mal dayanmaz derler.
Hı hı.
Dünyanın her türlü hali var. Ondan sonra da bedbinleşiyoruz. Biz büsbütün kötü duruma düşüyoruz. İntihara kadar gidiyoruz.
Evet. Çocukların belki istekleri, talepleri olabilir ama harçlıkla ilgili pazarlık konusu yapmamalılar değil mi bunu? Öyle bir hakları da yok.
Evet, tabii. Ya tabii.
Yani isteyebilirler şu kadar verin ama pazarlığa gitmemeli değil mi bu?
Tabii. Ha, o biraz önceki konuya yine gelecek olursak, bazen biz çocuğumuza izzet ikram olarak harçlığın dışında elbette bir şey alabiliriz yani.
Veririz, alır. Evet.
Ödül olarak da alabiliriz. Fakat bu harçlıkla ilgili hemen coştuk ve
İşte bu baba galiba öyle yapıyor.
tabii ben şimdi telefonu alacaksın herhalde.
Hı hı.
Ondan önce Hülya Hanım'dan bir ricam var.
Hı.
5 tane bu not alın diyoruz ya.
Evet.
Mesela bugün çok memnun oldum ben. Bunu 5'e doldurduğu zaman lütfen bizi arasın.
Hı.
Rica ediyorum.
Yani nasıl arayacak bizi?
Telefonla arasın.
Programı mı arayacak şimdi?
Tabii canlı yayında arasın bizi.
Hı hı.
Ulaşamazsa bizim santralimiz arasın. 341 21 21 1.
Hı hı.
Yani bakalım not alan, yani şu bugünkü programın özeti bu not.
Evet.
Onu söyleyeyim. Bunu bir yere bir defter tutup da çocuk ve bizden notlar diye bir başlık atarlarsa başka konularda not alabilirler.
Hı hı.
Belki güzel bir alışkanlık kazanabilirler öylece.
Evet. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nurgül Hanım, buyurun.
Evet, nasılsınız, iyisiniz inşallah.
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız kardeşim?
Teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Buyurun.
Benim sorum şu olacaktı. Şimdi çocuklara harçlık dediniz, ben fazla harçlık vermiyorum çocuklara.
Hı.
Haftada bir defa uyguluyorum zaten, çocukların da böyle yani şeyi yok yani, hani bundan şikayet etmiyorlar çocuklarım. 3 tane çocuğum var benim.
Evet.
Harçlıklarını da zaten benden izinsiz de harcamıyorlar. Ben haftada bir düzenli olarak veriyorum onlara harçlık. Acaba yanlış mı yapıyorum?
Hı, haftada bir veriyorsunuz.
Bunu evet, biri 9, biri de 8, biri de 6.
Kaç yaşında çocuklarınız? Evet.
Haftada bir siz verdiğinizde parayı yönetememe gibi bir durumları oluyor mu?
Onların mı?
Evet.
Çocukların mı? Hayır, öyle bir durumlar olmuyor. Şu anda zaten babaları da yok yanımızda.
Olmuyor.
Babaları olduğu zaman hani daha sıklıkta veriyordu da çocuklar zaten benden izinsiz yani harcamıyorlardı.
Hı hı.
Hani kumbaraları vardı. Ben kumbaraya koyun dediğim zaman kumbaraya koyup da ya harcamak istiyorsanız harcayın dediğim zaman çocuklar bunu yani uyguluyordu.
Hı hı. Evet.
Yani sözümü dinliyorlardı çocuklar.
Hı hı. Hı, ne güzel. Maşallah size. Tebrik ediyoruz.
Yani acaba ileride yani hani bir sıkıntı yaşayabilir miyiz?
Yanlış mı yapıyorum diyor dostumuz. Peki.
Evet, evet. Onu öğrenmek istiyorum ben.
Hayırlı günler. Tamam. Sevgilerimizi gönderiyoruz. Hoşça kalın.
Sağ ol, teşekkür ederim. İyi, iyi günler.
Bizim konuştuklarımıza aykırı bir şey yok herhalde.
Yani biz günlük verin diyoruz ya hani ilkokulda.
Evet.
Bu hanımefendi de haftalık veriyormuş.
Ha.
Yanlış mı yapıyorum diye kafasına takılmış.
Ha. Şimdi artık başlamış.
Hı hı.
Çocuk da bunu kabullendi ve artık bu alışkanlık yaptıysa bunu tekrar günlüğe çevirmeye gerek yok.
Hı hı. Zaten eğer 9 yaşındaki çocuk hani ilkokul 3 ya da 4. sınıf oluyor. Haftalığı eğer yönetebiliyorsa güzel bir şekilde hiçbir problem olmaz değil mi?
Tabii tabii. Evet evet. Yani ben şöyle, yani annenin çocuklarıyla güzel bir iletişim kurmasından memnun oldum.
Evet.
Yani bu güzel.
Hülya Hanım'a baba bir şey söylemek istiyorum. Müsaadenizle.
Tabii.
Parayı yönetirken geçen yılda harcama eğitimiyle ilgili bir program yapmıştık. Orada da değindiğimizde hatırlıyorum. Çocuklara şu eğitimi herhalde vermek lazım. Parayı bugün harcamak için, bugünler için harcamak için, yarınlar için, iyi günde kötü günde lazım olur diye biriktirmek için 3 boyutu var diye bunu söyleyebiliriz belki.
Evet.
Bir de bu paradan ihtiyacı olan arkadaşlarımıza, dostlarımıza, işte fakir olan insanlara yardım için ayırabiliriz çocuklar diye bunun eğitimini evde verebilirler.
Güzel.
3 nokta. Bugün harcamak için, yarın biriktirmek için kumbara eğitimi.
Evet.
Bugün harcarız, istediğimizi alırız ama bir de ayrıyeten biz bazen ihtiyacı olan fakirlere veririz. Kampanyalar var ya okullarda mesela kitap kampanyaları, onlara 1 lira versin çocuk ama harçlığından versin.
Tabii tabii.
Bunu Hülya Hanım drama şeklinde çocuklarına sevgi diliyle anlatırsa bunu anlayacaklardır diye düşünüyorum. Buyurun.
Evet, evet. Tabii şimdi Hülya Hanım demişken o tarz olan annelere de söyleyeceğim şu. Bir kere şimdi tamam çocuklar kavga ediyorlar, kendi aralarında tartışıyorlar.
Çocukların bu hareketleri karşısında ben ne yapacağım sorusunu sorması lazım. Önce benim tavrım ne olacak? Bir kere öfke gerilmeyecek, öfke olmayacak.
Çok gerilmeyecek değil mi? Hı hı.
Bir kere terlik yok. Terliği ayağımıza giyeceğiz, başına giydirmeyeceğiz.
<laughs> Evet.
Yani terliğin yeri ayak.
Hı hı.
Yani ayağımızdakini biz başa veya sırta, ele kullanırsak çocuklarımızın başlarını, ellerini aşağıya indirmiş oluruz.
Evet.
Ayaklar altına indirmiş oluruz. Farkında değiliz biz bunun. Yani o bakımdan bu öfke kontrolü ile ilgili de konuşmamız lazım. Zaten annelerin, babaların çocuklarına şiddetini önümüzdeki günlerde konuşacağız. Salı ve cumartesileri kaçırmayalım.
Evet, kardeş kavgasıyla ilgili de bir cümle söylerseniz.
Çocuklarımız açısından. Şimdi kardeş kavgasına da çok müdahale etmekten daha çok onların bu işten hoşlanmadığını, herkesin odasına veya işte yerine gitmesi gerektiğini söylemek ve esasında çocuklar neden kavga ediyorlar?
Çoğu zaman anne babanın sevgisini paylaşamadıkları için oluyor.
Paylaşamadıkları bu sorunun cevabını aramalılar.
Evet.
Yani bir durduğu yerde iki çocuk hadi kavga edelim demez. Yani bunun altında yatan sebepler vardır. Anne baba tutumlarından kaynaklanabilir. İşte harçlık fazla veriyor baba.
Hı hı. Kavga sebebi olabilir.
Belki de tabii belki ona birisine fazla veriyor, birisine az veriyor. Buna benzer durumlar. Dolayısıyla bütün kabahatleri biz anne babaya yüklemiyoruz ama nihayet evde de başrol oyuncuları anne babalardır. Bu oyunlara hazırlanırken biraz fazla talim etmeliler.
Evet.
Provayı biraz fazla yapmalılar.
Yapmalılar, evet. Biraz da mizah duygumuzu herhalde geliştirmeliyiz aile hayatımızda.
Heh, tabii.
Değil mi? Esnemeliyiz bazen. O çok işe yarıyor.
Evet, evet.
Allah razı olsun hocam.
Amin cümlemizden.
Evet. Değerli dostlarımız, programımızın sonuna geldik. Yayında yapımda emeği geçen arkadaşlarım adına sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hayatı, parayı, elimizdeki var olan şeyleri dikkatli ve kaliteli bir şekilde harcamaya devam edelim efendim. Hoşça kalın.